Artık ben müsaadenizi isteyeyim. Feride Hanım, Serapcığım ilginiz için çok teşekkür ederim.
Ay rica ederiz Sumrucuğum.
Mert'ciğim, ben artık gidiyorum. Sen ablanla Azra ile kalacaksın, tamam mı? Ama ne zaman istersen beni arayabilirsin. Hemen gelirim. Oldu mu?
Mert Sumru anneyle gidecek.
Mert'cim, bak biz şimdi seninle güzel bir pasta yaparız. Hatta sonra parka gideriz birlikte. İstersen Luna Park'a bile gidebiliriz ha? Ne dersin?
Mert, bateri çalar mısın? Benim odamda bateri var, ben sana bateri çalmayı öğretirim.
Hatta bak ben arttırıyorum. Okuldan çocukları getiririm. Evde sana böyle mini bir konser veririz.
Ay ne güzel. Ha?
Mert Sumru anneyle gidecek.
Tamam çocuklar, fazla ısrarın anlamı yok.
Şeker teyze.
Ne dedim ben? Şu anda Mert'in istediği bizim istediğimizden daha mühim.
Hayır, ben Mert'i bu kadınla hiçbir yere göndermem.
Ne yapayım peki Azra'cığım? O zaman ben de tası tarağı toplayayım, bu eve geleyim, yerleşeyim yani.
Sen istediğin zaman bu kapıdan çıkıp gidebilirsin ama Mert burada kalacak.
Peki nasıl olacak o?
Mert Sumru anneyle gidecek. Mert Sumru anneyle gidecek. Sumru anne Mert'i bırakmaz.
Hı hı. Görüyorsun değil mi? Mert'cim, Mert'cim lütfen. Lütfen. Ablan çok üzülüyor. Senin onunla kalman lazım. Tamam mı? Ben gidiyorum dediğim gibi istediğin zaman zaten gelirim. Tamam mı? Hadi bakalım.
Mert Sumru anneyle gidecek.
Tamam, tamam Sumru. Mert'i de al gidin.
Ben böyle olsun istemezdim gerçekten de.
Sumru tamam yeter.
Ee, Azra'cığım sen de git Sumru teyzeyle, hem sorun da çözülmüş olur.
Azra'cığım aklın kalmasın. Belli ki bundan sonraki ikinci kapımız Sumru Hanım'ın evi olacak.
Tabii ki Feride Hanım, ne zaman isterseniz kapım sizlere açık. Ayrıca orası zaten Azra'nın evi. İstediği zaman gelip kalabilir. E, istediği zaman Mert'i görebilir.
Bak eğer Mert'in başına bir şey gelirse.
Merak etme, kaybetmem.
Eğer Mert'in saçının teline bile zarar gelirse... bu kez seni kimse benim elimden alamaz, anladın mı? Ben seni her aradığımda telefonu açacaksın. Ben o eve her geldiğimde Mert'i odasında bulacağım. Anladın mı beni?
Anladım. Peki hadi bakalım gidiyoruz. Hadi bakalım tut elimi. Gidiyoruz.
Ben sizi bırakayım Sumru Hanım.
Yok, taksiyle gideriz biz Cenk.
Yok yok. Cenk bıraksın. Hatta ben de geleyim.
Azra gelmesin.
Azra'cığım bırak gitsin. Gün ola hayrola. Onu bulduk ya.